Nurşen İnce, Perşembeli bir anne. Daha doğrusu anneydi. Çünkü kızı Tuğçe İbar'ı on bir yaşında lösemiye kurban verdi ve yaşadıklarını kızının vasiyeti üzerine kitaplaştırdı. Nurşen İnce, Tuğçe'nin hastaneye gitmeyi hiç sevmediğini, eve geldiği günlerde bayram sevinci yaşadığını, çok sevdiği saçlarının alınan ilaçlardan dökülmesinden büyük üzüntü duyduğunu söyleyerek kitabının adının Neden Anne Saçlarım Nerede olduğunu çok açık ifade ediyor.
Daha çok beni böyle acılı bir anne olarak anımsıyor insanlar. Yani kitabın arka tarafına baktıklarında zor günler geçirdiğimi ve çok e, acı, acılar çektiğimi ilk başta böyle gözlemliyorlar. Ama acılarla daha çok mutlulukla yaşadım. Belki de kızımla yaşayamadıklarımı, belki de birbirimize söyleyemediklerimizi daha iyi yaşadım orada. Ve şu anda annelere de diyeceğim şudur ki, yanındayken yapabilecekleri en güzel şey onlara seni seviyorum deyip sarılmak ve bunları yaşayabilmelerini anlatmak. Yani nefes aldığımızın, aldığımız anın e, en değerli an olduğunu anlatmaya çalışmak. Ve çevremdeki insanlarda da böyle yerim kalmış, işte erteledikleri güzel şeyleri yeni, yeniden akıllarına getirdiğimi, getirdiğime inanıyorum.
on beş liradan satışa sunulan kitaptan elde edilen gelirle özellikle taşradan gelen, kalacak yeri olmayan, maddi olanakları zayıf ailelere katkı sağlamak istediğini ifade eden İnce, hastanede kaldığımız için biliyorum, herkesin çok değer vermediği bir beş lira bile bazı zaman o kadar gerekiyor ki, çocuğunuza ıslak mendil ya da benzeri bir şey alamıyorsunuz. Çünkü o para cebinizde yok. O nedenle lösemili ailelere elimden gelen katkıyı sağlamak istiyorum diyor.
İstediğim hedefe bir yönden bakıyorum çok güzel gidiyor. Yani ziyaretlerine gittiğim hastalarımda görüyorum. Daha böyle titizlik içerisindeler, daha böyle güçlü olduklarını görüyorum. Bazen ama birçok şeyi anlatmak da onlara yeterli kalmıyor. Yaşadıkları için olayın içindeyken bir şeyleri anlatırken o öyle değil gibi geliyor. Yani birçok insanın anladığına eminim. Yani süreç içerisinde acıyı, mutluluğu ve ne bileyim hastalıkla ilgili sürecin daha güzel geçeceğine inandıklarını görüyorum. Mesela bayram öncesi ziyaretlerine, ziyaretlerine gittiğimizde daha böyle gülen yüzlerle karşılaşabiliyoruz. Daha böyle güzel karşılanıyoruz. Yani onlar bana baktıklarında evet sen bunları yaşamışsın, biz daha iyiyiz, daha dikkatliyiz gibi bakışlarını görüyorum. İkinci kitabıma başladım. İnşallah. Yazarlık, şöyle diyeyim ben size, birçok şeyi biriyle paylaşamıyorsunuz ama kağıda dökmek daha kolay geliyor. Oraya daha ayrıntılı ve daha açık yazabiliyorsunuz. Bir anda yaşadığınız yoğun duygularınızı karşınızdaki insana anlatamıyorsunuz. Belki de o an onun psikolojisi bozuk, anlamayabilir, size farklı bir yönlendirebilir. Ama kitap ve yani yazmak çok daha güzel. Yazdıkça böyle geliyor inci tanesi gibi. <laughs> Öyle diyeyim ben size. Yani yazmak çok güzel bir duygu.
İnsanlar bir şey yazarken, bir yere karalarken, veya bir çizim bile yaparken o streslerini attıklarına inanıyorum. Ben, ben de öyleyim. Yazmaya başladığım zaman, aa ne güzel, yazdıklarımı sonradan okuduğumda kendim de şaşırıyorum. Ben bunları ne zaman yani yaşadım falan diye. Daha çok ajitasyon ve anne değil, <laughs> daha mutlu bir insan olarak. Şöyle diyeyim, yaşam, dostluk ve arkadaşlık ve sevgi üzerine. Yazmaya başladığımda arada bundan geçmişten de güzel ve anılar, acılar, anılar geçiyor. Onu yazsam mı yazmasam mı? Orada tereddütte kalıyorum ama e, iki yıl diyorum ben. Ancak bitirebileceğim çünkü. <laughs> Çünkü daha yoğun olacak. Bazen insanların küçücük bir zamana sığdırdıklarını biz kocaman bir zamana sığdırıyoruz. Ama bizim bir saatte yaşadıklarımızı insanlar yıllarca yaşayamıyorlar. Bunu görüyorum. Yeni arkadaşlıklarda, yeni dostluklarda hep şu var. E, olursa olur, olmazsa olmaz. Öyle değil aslında. Bir değer kalmalı diye düşünüyorum. Derler ya, bir acı kahvenin kırk yıl hatırı kalır. Öyle kalsın. Öyle gözlemlemek istiyorum. Dostluklarımı, arkadaşlıklarımı. Ben çok iyi bir dostum. Kendimi övdüm yine ama. <laughs> Ya insanları çok seviyorum. İyi veya kötü. Hani Peygamber Efendimiz demiş ki cahil insanlardan uzak durun ya da size zarar verecek insanlara işte sadece merhaba deyip geçin. Yani çok fazla böyle kendime ya da başkasına hissettirdiğim zararlardan kendimi geri çekiyorum.